Bak şey yapacağız şimdi, bir dakika. Aa, üstümüzde başka yer yok. Unutturmayın, size bir şey anlatacağım. Şeyde şöyle duruyoruz, AFK'yiz. Ki bize vurmazlar kolay kolay ya. Bir hafta oldu dedim ya. Sonra bakarız dedim. Daha dönmedim. Verecek misin abi? Tanımıyorum ki. Aha VS. Dur. Bak yine üstümüzde yer yok. Yine bir şeyler deniyoruz. Yemin ediyorum yine bir şeyler deniyoruz. Kendimiz kaşınıyoruz ya. Kendimiz kaşınıyoruz vallahi. Okçu da vuruyormuş. Bak. Patos hazır mısın?
Dream of I dream of gardens in the desert, and I wake in bed. I dream of love as time passed through my hands. Sweet desert rose, Each of a veils a secret promise. The steps of
Rival bitti ama yapacak bir şey yok. Okçular karışmasaydı. Neredesin? Tam önüme geliyor. Gelişine vuralım. Gel bir, gel bir ayağımıza otur. Çok güzel ayağımıza oturacaksın. Of var ya. Ulan gelişine oturdu ya. Gelişine. Gel bir kardeşim sen gel gel. Lan ya kim minörlüyor lan seni? Bir tane daha asas var orada. Hop bozdum görünmezliğini. Bir tek siz oyunu bilmiyorsunuz ha, haberiniz olsun. Kırdım bilerek. Hadi kırmaya kür al, kırmaya kür al. Oo, karşılık veriyor. Teşekkürler. Sana minör atan arkadaşın da alsaydı belki şansınız yine olmayacaktı. Yani gaza getirmeyeyim seni ama. Roswell aleykümselam, hoş geldin. Şurada mı? Sağdan gidiyor. Diğer arkadaşını beklemiş.
Minörlü arkadaşın ölecek. Kase attı ya. Olsun, biraz istiyordum. Biraz boş server. Oynamaktan ne keyif alırım ki. O zaman Sirius. Bak Sirius inanılmaz kalabalık bir server. Harbiden inanılmaz. Yani böyle sabah saatlerinde ben böyle tek tük kişilerle takılıyorum. PK atıyorum yani solo. Ama server çok kalabalık yani. Server'ın her saatinde adam bulabilirsin. <laughs> Elinin kalktığını gördün değil mi? Town attı adamları bu arada. Blink atacak. Kırdım. Sen benim üstümde zıplarsın ha. Al sana dostum mu? Lanet olsun adamım. Ne oldu lan? Aklını alırım ha.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek.
Kalkma yerden bir daha. Kalkma yerden bir daha.
Prensip bu.
Kalkma yerden. Kalkma yerden.
Fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Sen benim üzerimde zıplarsın ha. Ne oluyor? Dur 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 bir dakika var. Çayımı koyayım şuraya. Bir dakika, nickin neymiş senin? Green. Tamam, vurmuyorum ya sana varıyor. Şaka yaptım. GG's. Sen kes Ramazan. Bir tane vurayım sen kes. Geri gidebilir misin? Teşekkürler. Bir Ali Cengiz yapmam lazım. Şu şekilde terse kaçıp. Kuryan. Bizim Kuryan değil mi bu? Uhu. Magicik. Yanına geldim. Dur vurmayacağım, korkutmayacağım. Smash'tan da alacağım. Bir tane de atak. Ah be. KS'yi alırım dedim de. Dal ona, devam et. Devam et. Jonathan uzak zehirlerini verdim ben onun. Puan attılar.
Ha gittiği yerde öldü. Bak Marlen kesmiş. Magesi çekmiş. Son vuruşu Marlen yaptı. Raşlı kırık. Kırma dönsün. Kırmaya ne kadar var? Gerçi şey bitiyormuş. Pres'in elini çok güzel düşürüyorum da. Şuna da bir zehir verelim. Atağa dönüp işini bitiriyoruz. Heh, mage çekti. Bir tur geri gidelim. Kaçak oynuyorlar ya. Ton attı. Bir karambol PK'sı var ya burada. Yakaladım seni. Ton attı. Karambol ne? Karambol PK'sı var burada. Atak skill'leriyle desteklersen bu ölür şimdi. Ama Priest'i tutuyor ya. Desat Mage'nin arkasını temizle. İki Priest'i var ya. Lan nereye